Feritli anılarımızı anlatalım ya, yok mu? Gelsin bir açılsın.
Evet, anılar da şeyde var. Kurtköy'de HWA Gaming House.
Eyvallah Ferit, deniyoruz. Kurtköy HWA Gaming House. Boş oda varken kullanmayıp 25 metrekarede 6 tane adam sigara içip camları açmadan duman altında train yapma keyfi. En sevdiğim. Dışarıda kar yağıyor. Odanın derecesi 30. 90 kiloyum zaten, üstümü çıkarıyorum anasını satayım. Bildiğin sıcaktan ölüyorum. Biri geliyor göğüslerime dokunuyor falan, şişmanım ya böyle. Dalga geçip gülüyorlar. Aha falan yapıyorlar.
<laughs>
Tilt oluyordum. Saçma sapan işlerle uğraşıyoruz orada, sıcaktan ölüyorum zaten.
<chuckles>
Kudret'e camı açtırıyorum menajere. Camı açıyor, 2 dakika sonra çok soğuk oldu deyip kapayıp sigara yakıyor bir tane. Lan ne odaydı ya. En eğlenceli oda oydu ama gaming house, gaming room olarak.
O zamanlar hepimiz şişmandık. Storm da şişmandı, ben de şişmandım.
Harbiden.
Berkay'la birbirimizi mutfakta sıkıştırıp köşeye göğüslerimizi sıkıyorduk. Böyle ağlatana kadar artık.
İşte böyle durumlar işte. Sporun başlangıcı böyleydi. Birbirinin memelerini ellemeler falan filan işte. <laughs>
<chuckles>
Furkan'la Asım'ın hayatlarında ilk kez alkol içmeleri. Ben o gün yoktum ya. Rage quit atmıştım ya Gaming House'tan. Ona denk gelemedim maalesef ya.
Ha, doğru. Hakan vardı, revanş vardı.
Ben yokken hemen eğlenceler yapılmış. Ben direkt Perşembe günü bir şeylere tilt olmuştum. Yeni kontratı galiba 3 hafta boyunca getirmemişlerdi. Bayağı tilt oldum bildiğin. Günün tek bir baktım uykudan uyandırdılar beni, Origen Scrim'ine soktular. Origen Scrim'i de hani Origen o zamanlar dehşet oynuyor. Zven XPG'li falan zamanlar. Adamlar direkt koydu, zaten bok gibi oynuyoruz. Uykudan da kalkmışım, o scrim'e girmişim ya. Lan bir tilt oldum direkt. Kimseye çaktırmadan odaya gittim. Bavulu topladım. Her şeyi topladım. Montu aldım, dışarıda kar yağıyor 2 metre. Kot pantolonu çektim. Arkadaşlar ben gidiyorum görüşürüz deyip Eyüp'e gittim. 3 vasıta. 2,5 saatte.
Güzel meme'dir ya. Pantolonu çekip çıkacağım meme'i vardır e-sporda.
<laughs> Pant. Panto.
Onu kendi
Sinirlendiysen Gaming House'da.
<laughs>
gözümden anlatabilir miyim onu?
Tabii.
Anlat, anlat.
Ben kötü oynuyorum o sıralar. Uyandırdılar Berkay'ı, scrim'e girdik. Oyunu kaybettik. Ama kaybettik, öyle böyle kaybetmedik. Sessizlik var. Berkay masadan kalktı. Kapı kapalı, kış ayı. Bir anda dışarıda kar falan yağıyor. Bir anda Berkay bavulunu hazırlamış. Ben gidiyorum dedi kapıdan. Çekti gitti. Kimse dur nereye gidiyorsun demedi. Çünkü herkes kendi üstüne aldı olayı. Yani kontratmış, yok işte başı ağrıyormuş falan değil. Scrim'i kaybettik diye gidiyor zannediyoruz biz.
Düşün psikolojiyi düşün. Şey falan diyoruz. Abi böyle iş mi olur ya? Biz Scream'i kaybettik. Kalkıp gidiyor falan diye. Sonra Berkay 2 gün falan konuşmadık. Hakan'ı getirdiler revanşı. Sonra Berkay'a sordum bir şey oldu. Geliyor mu gelmiyor mu? Hakan'ın rezil oyunundan sonra Berkay'a yalvarmak zorunda kaldım. O da bize kızıyor. Diyor ki ben diyor sözleşmeye tepki koyuyorum orada. Biriniz desteklemiyorsunuz beni. Kimse nereye gidiyorsun demedi, kal demedi falan diye laf atıyor. Yani o an çok garip bir olaydı. Ben kafayı öne eğdim. Bu kadar mı kötü oynuyorum lan? Adam bavulu topladı falan dedim.
Ben Şükrü'nün şeyi hatırlıyorum. Kendine zannediyor. Odadan kotu çekmiş geliyorum tabii bavulla görüşürüz falan gibisinden böyle. Şükrü şey oğlum o kadar mı kötüyüm lan Dumbledore'u alalım o zaman yerime. Vallahi bak ben oynamam gerekirse falan filan diyor dedim oğlum senden değil. Aslında biraz söylemiştim o ara galiba da şey de anlamadınız herhalde onu size sinirlendim falan zannettiniz herhalde. Ben gittim sonra e-sporu özledim ama ya bildiğim böyle o 25 metrekareyi özledim kanka.
Aynen.
Direkt geri gelesim geldi. Adamlar da kontratı getirince kooperatif davrandılar. Hallettik işi.
Arkadaşlar o tarz e-sporda iyi oynayan oyuncuya saygı duyarsın. Herhangi bir şekilde takımda şey olmaz. Şunun yaşı büyükmüş, hiyerarşisi olmaz. Takımın en iyi oynayanı kimse onun sözü geçer. O sırada Berkay takımın en iyisiydi. Berkay kötüsün diyorsa kötüsündür yani. Öyleydi o zaman.
Biraz bende manyaklık vardı ama kanka o zamanki psikolojik durumla şimdikini falan karşılaştığımda üf, hatırlıyorum Prozac falan kullanıyordum. Çok iyi geliyordu ama bana. Ferit'in tweet'i vardı bir tane. Prozac'ı atıyor abi.
Postu vardı aynen.
<laughs> Neden iyi oynadığını anlıyoruz falan gibisinden böyle masada Prozac duruyor kenarda falan.
<chuckles>
Spor boş kanka yayın kıyak. Deneyeceğiz abi işte göreceğiz. Umarım. Umarım. Ruin Kirei nasıl oyuncuydu? Abi adamlar